Söylediklerine göre 45 bin daha yüklersem o 290 bin TL'yi göndermeyi vaat ediyorlar. Ve de o kadar eminler ki para gelmezse açık kimliğini gönderdi bana, şirket bilgilerini gönderdi.
Kahramanmaraş'ta fabrika işçisi, 3 çocuk babası depremzede Mustafa Özpınar, afetin hemen ardından evinin soyulduğunu ve ekonomik olarak zor süreçten geçtiğini söyledi. İnternetten kendisiyle irtibata geçen kişilere kanıp banka hesabından kredi çekip karşı tarafa yatırdığını belirten Özpınar, dolandırıldığını anlattı.
Bir sipariş tanımlama vardı ayakkabı markası üzerinden olunca güven sağladılar. Bir şekilde bizi dolandırıldık. Biz dolandırıldığımızı fark ettiğimizde 200 bin TL kredi falan çektik. Krediyi çekince işte yatırdık. Oradan dolayı mağdur olduk. Komisyonuyla beraber 290 bin TL kazanacaktık. Aylık bu ayın sonunda 25 bin TL düşüyor. Asgari ücretli çalışan biri olduğumuz için de ödeyemeyeceğiz onu. Ama mecbur bir şekilde o para ödenecek. Yardımcı olan olursa çok seviniriz. Yani şu anda dediğim gibi deprem bölgesindeyiz. Ekonomik durumumuz yok. Evimiz gitti. Evimize deprem bölgesinde biz evde kalmazken hırsızlar girdi, boşalttılar. Üstüne bir de dolandırıldık. Yani çok zor durumdayız. Evde 3 çocuğum var. Bunları hanım kabul etmiyor şu anda. Hep, yani çok perişanım. Ama kendilerinin elinde çok bir şey işlem yapamadıkları için beni şeye gönderdiler. Emniyet Müdürlüğü'nde siber suçlara gönderdiler. İnşallah oradan devam edeceğiz. Onda gittiğimizde bakalım süreç nasıl işleyecek.